Tarih, bazen sararmış parşömenlerin üzerindeki mürekkep lekelerinden ibaret değildir. Tarih, rüzgarın taşıdığı pas kokusu, toprağa karışan atsız kemikler ve nehirlerin asırlarca sakladığı sırlardır. Hikayemiz haritaların bugünkü gibi keskin çizgilerle bölünmediği, dünyanın henüz vahşi, acımasız ve bir o kadar da büyüleyici olduğu bir çağda beşinci yüzyılın alacakaranlığında başlıyor. Gözlerinin önüne medeniyetin taş duvarlar arasına sıkıştığı, korku içindeki batı dünyasını ve gökyüzünün yegane çatı olduğu, özgürlüğün at sırtında ölçüldüğü doğunun uçsuz bucaksız bozkırlarını getir. Bu iki dünya kaçınılmaz bir çarpışmaya doğru sürükleniyor ve bu kaosun tam ortasında ismi yüzyıllar boyunca annelerin çocuklarını korkutmak için fısıldadığı, kralların ise uykularını kaçıran bir adam yükseliyor. Attila. Bu gece sadece bir savaşçının değil, bir devrin kapanıp yeni bir devrin açıldığı o sancılı sürecin hikayesine tanıklık edeceksin. Hunların kökleri bir sabah sisinin ardındaki karlı dağlar kadar gizemlidir. Onların hikayesi Avrupa'da değil, güneşin doğduğu yerde, Asya'nın kalbinde başladı. Kadim Çin kronikleri parşömenlerine korkuyla titreyen ellerle bir isim düşmüştü. Hiung-nu. Milattan önce üçüncü yüzyılda Çin Seddi'nin kuzeyindeki rüzgarlı ve kıraç platolarda yaşayan bu halk yerleşik düzenin en büyük kabusuydu. Çin İmparatorluğu bu rüzgar gibi hareket eden süvarilerden o kadar çekinmişti ki taş üstüne taş koyarak dağları ve nehirleri aşan insanlık tarihinin en büyük duvarını örmek zorunda kaldı. Ancak hiçbir duvar açlığı ve iklimin öfkesini durduramazdı. Asya steplerinde başlayan kuraklık, otlakların kuruması ve boylar arasındaki kanlı çatışmalar tarihin gördüğü en büyük kavimler göçünü tetikledi. Bu basit bir yer değiştirme değildi. Bu bir insan selinin önüne çıkan her şeyi sürükleyerek batıya, bilinmeze doğru akışıydı. Yüzyıllar süren bu yolculukta nesiller değişti, diller karıştı ama Bozkır'ın sert yasası hiç değişmedi. Durursan ölürsün. Volga Nehri doğu ile batı arasında doğal bir sınırdı. Hunlar bu nehri aşıp Avrupa topraklarına ayak bastıklarında yerli halklar gördükleri manzara karşısında donup kaldılar. Karşılarındaki bu süvariler bildikleri hiçbir insana benzemiyordu. Kısa boylu, geniş göğüslü, rüzgardan ve güneşten kavrulmuş derileriyle adeta atlarıyla bütünleşmişlerdi. Ancak en dehşet verici olan soylularının yüzleriydi. Hun aristokrasisinde bebekler doğar doğmaz başları sıkı bezlerle ve tahtalarla sarılır, kafatasları geriye doğru konik bir biçimde uzatılırdı. Bu işlem onlara hem asil bir görünüm kazandırır hem de savaş meydanında miğferlerini çıkardıklarında düşmanlarına dünya dışı bir korku salardı. Romalı tarihçi Ammianus Marcellinus titreyerek yazdığı notlarında onları iki ayaklı canavarlar ya da yontulmamış kütükler olarak betimlese de bu ifadeler aslında Roma'nın bilinmeyene duyduğu ilkel korkunun bir yansımasıydı. Hunlar, Romalıların kabuslarından fırlamış iblisler gibi görünüyorlardı.
Oysa onlar sadece hayatta kalma sanatının ustalarıydı. Hunları yenilmez kılan şey sadece vahşi cesaretleri değil, dönemin yüzyıllar ötesindeki askeri teknolojileriydi. O çağda bir Roma askeri yayını gerip bıraktığında ok belli bir mesafeden sonra gücünü yitirir ve zırhı delemezdi. Ancak Hunlar Bozkır'ın kısıtlı kaynaklarından bir ölüm makinesi yaratmışlardı. Refleks yayı. Bu yayların yapımı aylar, hatta yıllar sürerdi. Tek bir ağaç dalından değil, esnek akçaağaç, yaban keçisi boynuzu ve geyik sinirlerinin Mersin balığından elde edilen çok özel bir tutkalla katman katman birleştirilmesiyle üretilirdi. Yayın ters kıvrımlı yapısı kurulduğunda muazzam bir potansiyel enerji biriktirirdi. Bir Hun süvarisi dört nala giden atının üzerinde eğerine değil, sadece bacaklarına güvenerek doğrulur ve geriye dönerek okunu fırlatırdı. Part atışı denilen bu teknik, onları kovalayan düşman süvarileri için ani ve kesin bir ölümdü. Oklar, namludan çıkan bir mermi gibi havayı yarar ve yüzlerce metre ötedeki Roma zırhlarını tereyağı gibi delip geçerdi. Attila üç yüz doksan beş yılı civarında Tuna boylarında bir otağın loş ışığında dünyaya geldi. Babası Muncuk Han erkenden öldüğünde amcası Rua onu kanatları altına aldı. Ancak Attila'nın asıl eğitimi Bozkır'ın tozlu yollarında değil, düşmanın mermer saraylarında gerçekleşti. Dönemin diplomatik geleneği rehin takası gereği Attila çocuk yaşta Roma İmparatorluğu'nun başkenti Ravenna'ya gönderildi. Bu bir esaret değil, bir nevi teminattı. Genç Attila yıllarca Ravenna'nın soğuk taş koridorlarında, altın varaklı salonlarında yürüdü. Romalıların şarabı nasıl içtiğini, senatörlerin birbirlerinin yüzüne gülüp arkalarından nasıl hançerlediklerini, generallerin kibri yüzünden orduların nasıl yönetilemediğini izledi. Latinceyi ana dili gibi öğrendi. Roma'nın ihtişamlı görünen o devasa yapısının aslında temellerinden çatırdadığını, içinin çürümeye başladığını o sarayda fark etti. Ravenna'da geçirdiği o yalnız yıllarda Attila, Flavius Aetius adında genç bir Romalı soyluyla tanıştı. Aetius da benzer bir kaderi paylaşmış, bir dönem Hunların arasında rehin kalmıştı. Bu iki genç adam iki farklı dünyanın çocuklarıydı ama dilleri ortaktı: savaş ve strateji. Belki de geceleri şömine ateşinin karşısında oturup imparatorlukların geleceğini tartıştılar. Belki de birlikte ava çıktılar, birbirlerinin kılıç kullanma tekniklerini öğrendiler. İkisi de birbirinin zekasına hayrandı. Ancak kaderin cilvesi bu iki eski dostu yıllar sonra dünyanın kaderini belirleyecek olan Katalon Ovası'nda karşı karşıya getirecekti. Biri Roma'nın son kalesi, diğeri ise Roma'yı yıkmaya gelen fırtına olacaktı. Birbirlerini o kadar iyi tanıyorlardı ki savaş meydanında yapacakları hamleleri daha kılıçlar kınından çıkmadan sezebiliyorlardı. dört yüz otuz dört yılında amca Rua öldüğünde Hun tahtı bozkır töresi gereği iki kardeşe kaldı: Bleda ve Attila.
Bleda tipik bir bozkır beyiydi. Zevkine düşkün, av partilerini seven, şölenlerde kahkahalar atan, siyasi hırsları sınırlı bir adamdı. Onun için güç o anın tadını çıkarmaktı. Attila ise tam tersiydi. Sessiz, derin, hesapçı ve sabırlıydı. Sade giyinir, tahta bir kupadan kımız içer, sürekli düşünürdü. Bleda'nın yanında sessiz bir gölge gibi dursa da aslında ipleri elinde tutan, stratejiyi belirleyen oydu. Hunlar bir süre bu çift başlı yönetim altında yaşadılar. Ancak Bozkır'ın yasası kesindi ve acımasızdı. Gökte nasıl tek bir güneş varsa yerde de tek bir Kağan olmalıydı. İktidarın paylaşılması doğanın kanununa aykırıydı ve fırtına yaklaşıyordu. dört yüz kırk beş yılı Hun tarihi için kanlı bir dönüm noktası oldu. Bir sabah iki kardeş ve maiyetleri büyük bir sürek avına çıktılar. Ormanın derinliklerinde kuş seslerinin ve at kişnemelerinin arasında neler yaşandığını kimse tam olarak bilemedi. Haber otağa ulaştığında Bleda artık hayatta değildi. Resmi hikaye bir av kazasıydı. Belki bir yaban domuzunun saldırısı, belki serseri bir ok. Ancak fısıltılar bunun Attila'nın soğukkanlı bir hamlesi olduğunu söylüyordu. Bleda'nın ölümüyle Attila artık tek ve mutlak hakimdi. Kardeşinin gölgesinden sıyrılmış tüm Hun boylarını, Germenleri, Ostrogotları ve diğer barbar kavimleri tek bir bayrak altında demir bir yumrukla birleştirmişti. Artık onun sözünün üzerine söz söyleyecek kimse yoktu. Halkları sadece kılıç zoruyla yönetemezsiniz. Onlara inanacakları bir efsane, ilahi bir hikaye vermeniz gerekir. Attila bu gerçeği çok iyi biliyordu. Efsane tozlu toprağın altından çıktı. Bir gün bir Hun çobanı sürüsündeki bir düvenin topalladığını gördü. Kan izlerini takip ettiğinde toprağa gömülü, ucu hafifçe dışarı çıkmış, paslı, antika bir kılıç buldu. Çoban bu kılıcı kazıp çıkardı ve titreyerek Attila'ya götürdü. Attila bu paslı demiri eline aldığında gözleri parladı. Kılıcı havaya kaldırdı ve gür bir sesle halkına seslendi. Bu, dedi, atalarımızdan kalan savaş tanrısı Ares'in kayıp kılıcıdır. Tanrı bu kılıcı bana gönderdi. Bu demektir ki dünyanın hakimiyeti bana ve halkıma bahşedilmiştir. Bu propaganda, batıl inançların hayatı yönlendirdiği o çağda askerlerine muazzam bir moral, düşmanlarına ise mistik bir korku aşıladı. Artık o sadece bir kral değil, Tanrı'nın seçtiği bir fatihti. Attila'nın gücünü gösterdiği ilk sahne savaş meydanı değil, bir nehir kıyısıydı. Tuna Nehri kenarındaki Margus, yani bugünkü Sırbistan civarında Bizans elçileriyle buluştu. Attila psikolojik harp ustasıydı. Görüşme yerine geldiğinde atından inmedi. Bizanslı soylu diplomatlar çamurlu zeminde ayakta durup boyunlarını yukarı kaldırmak zorunda kalırken Attila atının üzerinden onlara tepeden bakarak şartlarını sıraladı. Sahne Roma'nın ne kadar küçüldüğünün resmiydi. Attila'nın şartları ağırdı. Roma, Hunlara ödediği vergiyi iki katına çıkaracak ve en önemlisi Hunlardan kaçıp Roma'ya sığınan hainleri iade edecekti.
Roma bu şartları kabul etti. İade edilen kaçaklar Attila tarafından ibret-i alem için en acımasız yöntemlerle cezalandırıldı. Bu, dünyaya net bir mesajdı. Attila'nın gazabından kaçacak hiçbir yer yoktur. Roma sarayları bile sizi koruyamaz. Bizans İmparatoru ikinci. Theodosius zamanla gaflete düşüp anlaşmayı ihlal edince Attila'nın sabrı taştı. Hun ordusu tutulan bir barajın patlaması gibi Balkanlara aktı. dört yüz kırk yedi yılı Doğu Roma için kıyamet yılıydı. Utus Savaşı'nda Bizans ordusu yok edildi. Ardından şehirler birer birer düşmeye başladı. Naissus, Serdica, Philippopolis. Bunlar geçtiği yerlerde taş üstünde taş bırakmıyordu. Yıllar sonra o bölgelerden geçen gezginler, yıkılan şehirlerin enkazından yükselen ceset kokusu o kadar ağırdı ki nehir kenarlarında bile nefes almak imkansızdı diye yazacaklardı. Attila Konstantinopolis surlarına kadar dayandı. Ancak devasa surları aşacak kuşatma makineleriyle vakit kaybetmek istemedi. İmparatorluğu vergiye bağladı, gururunu kırdı ve ölüm bölgesini arkasında bırakarak Bozkır'a geri döndü. Attila'nın bakışlarını zengin Batı'ya, Galya ve İtalya'ya çevirmesine neden olan olay bir aşk romanı kadar şaşırtıcı ve tuhaftı. Batı Roma İmparatoru'nun kız kardeşi Honoria sarayda bir mahkum hayatı yaşıyordu. Zorla evlendirileceği yaşlı bir senatörden kurtulmak için çılgınca bir plan yaptı. Güvendiği bir hizmetçisiyle gizlice Attila'ya bir mektup ve parmağındaki nişan yüzüğünü gönderdi. Amacı belki sadece "Beni bu zindandan kurtar güçlü kral" demekti. Ancak Attila bu çaresiz yardım çığlığını muazzam bir siyasi koz haline getirdi. Yüzüğü bir evlilik teklifi olarak kabul ettiğini ilan etti. Roma'ya elçilerini gönderdi ve soğukkanlılıkla şartını sundu. Prenses Honoria ile evlenmeyi kabul ediyorum. Çeyiz olarak da Batı Roma İmparatorluğu'nun yarısını istiyorum. Roma İmparatoru şok içindeydi. Teklifi reddettiler. Attila için savaşın meşru sebebi artık hazırdı. Nişanlımın gasp edilen haklarını geri almaya geliyorum. dört yüz elli bir yılının baharında Attila Ren Nehri'ni geçti. Ordusu o güne kadar Avrupa'nın gördüğü en büyük ve en çeşitli yapıydı. Sadece Hunlar değil, Ostrogotlar, Gepitler, Alanlar, Heruller. Adeta kavimler mahşeriydi. Bu ordu geçtiği yerleri çekirge sürüsü gibi kurutuyordu. Metz şehri kuşatıldığında rahipler kiliselerde dua ediyor, Tanrı'nın onları kurtarmasını bekliyordu. Ancak şehir düştü, yağmalandı ve yakıldı. Paris halkı korkudan şehri terk etmeye hazırlanırken Azize Genevieve onları durdurdu ve dua etmelerini söyledi. Attila, mucizevi bir şekilde ya da stratejik olarak zaman kaybetmemek için Paris'e dokunmadan geçti. Hedef Orleans şehriydi. Ancak orada eski dostu Aetius, Romalılar ve Vizigotlardan oluşan son savunma hattıyla onu bekliyordu. Şampanya bölgesindeki geniş düzlüklerde Katalon Ovası'nda iki dev ordu karşı karşıya geldi. Bu, antik çağın dünya savaşıydı. Bir yanda Bozkır'ın disiplini, diğer yanda Roma'nın son çırpınışı. Savaş başladığında gökyüzü atılan on binlerce okla karardı. Öyle bir gürültü vardı ki gök gürültüsü bile bu metal ve çığlık sesinin yanında sönük kalırdı.
Vizigot kralı Theodoric atından düşüp kendi askerlerinin ayakları altında feci şekilde can verdi. Kaos hakimdi. Efsaneye göre o gün derelerden su yerine kan aktı. Yaralı askerler susuzluklarını gidermek için derelerdeki bu kanlı suyu içmek zorunda kaldılar. İki tarafta tükenmiş, binlerce ceset ovayı bir halı gibi kaplamıştı. Akşam karanlığı çöktüğünde savaşın net bir galibi yoktu ama Hunlar taktiksel olarak kuşatılmıştı. Attila ordusunu geri çekip arabalardan bir savunma hattı kurdu. Durumun ciddiyetini biliyordu. Belki de ilk kez yenilgiyle yüzleşiyordu. Otağının önüne tahta eğerlerden, oklardan ve mızraklardan devasa bir yığın yaptırdı. Elinde bir meşaleyle o yığının önünde bekledi. Emri kesindi. Eğer düşman savunmamızı yararsa beni bu ateşin içine atın. Bir Hun hakanı asla düşman eline canlı geçmez. Bedenim bile onlara ganimet olamaz. O gece her iki ordu da yaralı birer canavar gibi karanlıkta birbirini izledi. Aetius, Hunları tamamen yok etmenin, müttefiki Vizigotları aşırı güçlendireceğini bildiği için son darbeyi vurmadı. Attila, sabahın ilk ışıklarıyla düzenli ve gururlu bir şekilde geri çekildi. Yenilmemişti ama durdurulmuştu. Yaralı bir aslan her zamankinden daha tehlikelidir. Bir yıl sonra dört yüz elli ikide Attila geri döndü. Bu sefer hedefi taşla değil, doğrudan imparatorluğun kalbi İtalya'ydı. Alpleri aştığında karşısına çıkan zengin Aquileia şehrini öyle bir hışımla, öyle bir öfkeyle kuşattı ki şehir düştüğünde haritadan silindi. Binalar temellerine kadar söküldü. Şehirden kaçabilenler kıyıdaki bataklıklara, lagünlerdeki çamurlu adacıklara sığındılar. İşte o korku ve kaçış bugünkü Venedik şehrinin temellerini attı. Kuzey İtalya şehirleri Milano, Padova, Verona kapılarını açtı. Attila, Milano'daki imparatorluk sarayına girdiğinde duvarda Romalı imparatorların barbarları ayaklar altında ezdiği bir fresk gördü. Ressamı çağırdı, kılıcını gösterdi ve resmi değiştirmesini emretti. Yeni resimde tahta oturan Attila, ayaklarına altınlar döken ise Roma imparatorlarıydı. Tüm dünya Roma'nın sonunun geldiğini düşünüyordu. İmparator kaçmıştı, ordu dağılmıştı, yol açıktı. Ancak Mincio Nehri kıyısında tarihin en ikonik ve en gizemli buluşması gerçekleşti. Ufukta toz bulutları arasında beyaz cübbeli bir figür belirdi. Bu Papa birinci Leo'ydu. Yanında ordular, silahlar yoktu. Sadece haç taşıyan rahipler vardı. Attila atının üzerinde bu yaşlı adamı izledi. Nehir kenarındaki çadırda baş başa ne konuştular? Papa ona Tanrı'nın gazabından mı bahsetti? Yoksa o sırada İtalya'yı kavuran veba salgınını ve doğudan gelen Bizans ordusunu mu hatırlattı? Belki de Attila batıl inançları olan bir adamdı ve Roma'yı yıkan Alarik'in kısa süre sonra ölmesi onu korkutmuştu. Sebebi ne olursa olsun Attila çadırdan çıktığında emrini verdi. Geri dönüyoruz. Roma'yı ebedi şehri bağışlamıştı.
dört yüz elli üç yılına gelindiğinde Attila, Macaristan ovalarındaki başkentine, evi bildiği topraklara dönmüştü. Savaşlar bitmiş, kılıçlar kınına girmişti. Yeni bir eş, genç ve güzel Germen prensesi Ildiko ile evleniyordu. O gece Ahşap Saray'da büyük bir düğün şöleni verildi. Ateşler yakıldı, danslar edildi, tahta kupalar defalarca doldurulup boşaltıldı. Attila her zamankinden neşeliydi. Gece yarısı olduğunda kral ve yeni kraliçesi odalarına çekildi. Sarayın üzerine ağır bir sessizlik çöktü. Ancak sabah olduğunda bu sessizlik muhafızların duyduğu bir çığlıkla bozuldu. Kapılar kırılıp içeri girildiğinde gelin Ildiko köşede dehşet içinde titriyor, büyük Attila ise yatağında kendi kanının gölünde cansız yatıyordu. Dünyayı titreten, imparatorlukları dize getiren adam bir kılıç darbesiyle değil, uyku sırasında geçirdiği bir burun kanamasıyla veya iç kanamayla sessizce hayata veda etmişti. Hunların yası sessiz ağlamalarla değil, kanla tutuldu. Savaşçılar en büyük savaşçı için kadınlar gibi gözyaşı değil, erkekler gibi kan dökülmelidir diyerek saçlarını kestiler ve yanaklarını bıçaklarla çizdiler. Attila için eşi benzeri görülmemiş bir defin töreni hazırlandı. Bedeni sırasıyla üç tabuta kondu. En içte güneşi simgeleyen altın, ortada ayı simgeleyen gümüş ve en dışta Hunların gücünü simgeleyen demir tabut. Gecenin karanlığında Tiza Nehri'nin bir kolunun yatağı binlerce köle tarafından setlerle çevrilip kurutuldu. Mezar, kuru nehir yatağının derinliklerine kazıldı, hazinelerle dolduruldu ve sonra setler yıkıldı. Nehir kükreyerek eski yatağına döndü ve efendisinin üzerini ebediyen örttü. Mezarın yerini bilen köleler ve işçiler dönüş yolunda okçular tarafından oracıkta öldürüldü. Sır onlarla birlikte gitti. Bugün üzerinden bin beş yüz yıl geçmesine rağmen Bozkır'ın efendisi hala o nehrin altında kimsenin bilmediği bir yerde suyun ninnisiyle sonsuz uykusunu uyuyor. Rüzgar hala bozkırda esiyor ama artık onun adını fısıldamıyor, sadece hatırlıyor.